Aziz milletim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen infaz kanunu ile ilgili değerlendirmeler yaptı.
Dün gece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen yeni infaz düzenlemesi de yargı reformu stratejimizde söz verdiğimiz hususlardan biriydi.
Erdoğan, yeni infaz düzenlemesi sistemin işleyişini hem mağdurlar hem suçlular açısından çok daha adil bir hale getirmeyi amaçlıyor dedi.
Ceza adaletinin olmadığı bir yerde vicdanların sızısını durdurmak mümkün değildir. Uzun bir hazırlık döneminin ardından meclise sunduğumuz yeni infaz düzenlemesiyle sistemin işleyişini hem mağdurlar hem suçlular açısından çok daha adil bir hale getirmeyi amaçladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi gruplarının ortak gayretiyle teklife dönüşen uzun bir çalışma döneminin ardından da genel kurulda kabul edilen bu düzenleme oldukça önemli yenilikler getiriyor.
Erdoğan açıklamasına şu şekilde devam etti.
Aziz milletim, yeni infaz düzenlemesi uygulamadaki sıkıntılar yanında milletimizin ve kamu vicdanının hassasiyetlerini de dikkate alarak hazırlanmış. Bu düzenlemedeki hükümlüler lehine iyileştirmeler ile yeni infaz yöntemleri adaletin tecellisi sırasında vicdanların yaralanmasının önüne geçmek için getirilmiştir.